Şifaya, şifa kapısı bu ya. Zeytinyağının faydasını bilmeyen var mı? Zaten bakın teneke size geldiği zaman şöyle bir tabağa boşaltın. Ben şuradan biraz dökmek istiyorum. Ağzını açtığınız zaman içeriği mis gibi bir zeytin kokusu kaplıyor. Bakın bir de rengini görün istiyorum. Hay maşallah. Hay maşallah. Yemyeşil akıyor. Bakın yemyeşil akıyor. Daha şu anda tabağı doldurmadım. Yemyeşil akıyor ve mis gibi zeytin kokmaya başladı stüdyonun içerisi. Bakın öyle sıradan bir yağ almıyorsunuz. Ayvalık, Ayvalık, Ayvalık sızma zeytinyağı. Burada şu tenekenin içerisinde geliyor sizlere kıymetli izleyicilerimiz. Üzerinde parti numarası, her şeyi belki de üreticiye varana kadar bütün her şeyiyle şu görmüş olduğunuz tenekenin içerisinde geliyor. Üretim tarihi, son tüketim tarihine varana kadar her şeyi bakın Gıda Kodeksine uygun olarak üretilmiştir diyor. Merdiven altı değil. Üreticisi belli, satıcısı belli. Faturalı olarak geliyor kapınıza kadar. Ekranda görmüş olduğunuz kampanya fiyatından alacaksınız. Yanında da şu görmüş olduğunuz çok şık saati de hediye olarak gönderiyorum size. Saat parasına zeytinyağı veriyorum size. Zeytinyağı bedavaya geliyor. Bak şu saati alamazsın bu paraya. Ekrandaki numaraya çağrı bıraktığınız takdirde yağ kapınıza kadar gelecek. Zaten şuraya tabağın içerisine boşalttım. Mis gibi zeytin kokusu bakın şurayı bile kapladı. Mis gibi zeytin kokusu burayı bile kapladı. Zaten rengini de görüyorsunuz kıymetli dostlar. 5 litre yağ alacaksınız. Bak 5 litre yağ.